Arkası yarın.
Bizim Aile. Yazan Yaşar Koca. Yöneten Nisan Kumru.
82. Bölüm. Mürekkep Kokusu.
Abla, şu yan masadakilere baksana. Senin yaşlarında kırmızı atkılı bir kız akıllı telefonuyla meşgul olurken onun karşısında oturan gözlüklü bir başka kız da eline bir kitap almış sayfalarını çeviriyor.
Ay, bize ne onlardan? Hem sen başkasının masasını mı gözetliyorsun?
Gözetlemiyorum da...
Ne yapıyorsun peki?
Kitabı okuyan kızın sürekli bir şeylere gülmesi dikkatimi çekti. Acaba o kitapta ne yazıyor? Çok merak ettim doğrusu. Bak, şimdi de konuşmaya başladılar.
Bırak şu telefonu da beni dinle biraz.
Ne anlatacaksan anlat, seni dinliyorum.
Üniversiteli bir gencin tez konusu Karadeniz insanının en temel özelliğini araştırmakmış. Genç bu tezi hazırlamak için Trabzon'a gelmiş ve Temel'in birine sormuş. Karadeniz'de her evde bir temel olduğu doğru mudur? Temel gülerek şöyle cevap vermiş. Doğrudur uşağım. Temelsiz ev olur mu?
<laughs> Temelsiz ev olur mu? <laughs> Ne zeka ama.
Mutlu, biraz sessiz olur musun lütfen? Herkes bize bakıyor.
Abla, kırmızı atkılı kız hiç tepki vermedi. Hem elindeki telefona bakıyor hem de abartılı biçimde sakız çiğnemeye devam ediyor.
Bize ne başkasının elindeki telefondan, ağzındaki sakızdan. Aa, seni buraya getirmeyecektim ben.
Tamam, sustum. Bak, yine konuşmaya başladılar.
Hani susmuştun sen?
Tıp.
Hiçbir şey anlamadın değil mi?
Mm-mm.
Bir kere de anlasaydın şaşardım zaten.
Tamam tamam, dinliyorum.
Abla bir fıkra daha okuyacak. Yaşasın.
Adamın biri kuş pazarına gider ve bir papağan almaya karar verir. Beğendiği papağanın özelliklerini satıcıya sorar, o da anlatır. Bu papağanın sağ ayağını çekince İngilizce, sol ayağını çekince de Almanca konuşur. Adam tekrar sorar. Peki iki ayağını çekince ne konuşur? Bu soru karşısında papağan dayanamaz ve "Düşerim be" der.
Ay, bu çok komikmiş.
<laughs> Abla, o fıkra kitabından bir tane de biz alalım.
Yine konuşmaya başladılar.
Bakıyorum da sen de karşı masadakileri dinlemeye başladın.
Ay, ne bileyim işte, onlar da yüksek sesle konuşmasın.
Yine hiçbir şey anlamadın değil mi?
Mm-mm.
Çıkar kız o sakızı ağzından. Ne o cak cak cak?
İkisi de masadan kalktı. Hesabı ödeyip çıkacaklar galiba.
Yoksa o masanın hesabını sen mi ödemeyi düşünüyordun?
Öyle değil de kitabın adını öğrenseydik bari.
Sen hiç üzülme kardeşim. Gözlüklü kız yanımızdan geçerken kitabın kapağına göz ucuyla baktım ve ismini aklıma kazıdım.
Süpersin ya. Öyleyse kafeden kalkınca ilk işimiz bir kitapçıya gidip o kitabı almak olsun.
Tamam, alalım da hala gelmedi ama.
Sahi abla, biz kimi bekliyoruz?
Doğru ya, sana hiçbir şey söylememiştim öyle değil mi?
Gel dedin, geldim.
Dedemin köyden eski bir komşusu varmış. Adı Küpçü Dede'ymiş. İşte biz onun torununu bekliyoruz.
Niye ki?
Küpçü Dede köyden bize manda yoğurduyla keçi peyniri göndermiş. Torunuyla telefonda konuştum. Bana bu kafede buluşalım, burası bizim köy minibüslerinin durağına çok yakın demişti. Ama ne gelen var ne giden.
Belki de unutmuştur.
Telefonla arasam mı acaba?
Bence arayıp kendisini burada beklediğimizi söylemelisin. Eğer gelmeyecekse
Hah, işte geldi.
Merhaba. Selma'ydı değil mi?
Evet, Selma ben. Bu da kardeşim.
mutlu.
Ben de Küpçü dedenin torunuyum. Kusura bakmayın, sizi beklettim biraz. Minibüsün tekerleği patlamıştı da onun için geç kaldım.
Aa, sağlık olsun. Size bir şey olmadı ya.
Çok şükür bir yerimize zarar gelmedi. İşte bunları dedem gönderdi. Ayrıca dedemin Mahir dedenize selamı var.
Dedenizin selamını iletirim. Selamı getiren götüren sağ olsun. Biraz oturmaz mıydınız?
Oturmayın ben. Daha çarşıya gidip alışveriş yapacağım.
Biz de kalkacaktık zaten. Öyleyse birlikte çıkalım ha?
Abla, istersen yoğurt bakracını da ben taşıyayım.
Sen peynir bidonunu taşıyorsun ya zaten. İkisini birlikte taşıyamazsın.
İkisini de taşırım. Galiba sen yoğurt bakracını düşürürüm diye korkuyorsun.
Ay kardeşim, sen de doğru düzgün yürümüyorsun ki. Bir bakıyorum kaldırıma çıkmışsın, bir bakıyorum duvarın üstünde geziyorsun.
Ne yapayım? Yerimde duramıyorum işte.
Hah, kitapçı da göründü.
Abla, o kitabı alacağız değil mi?
Zaten bunun için gidiyoruz oraya.
Canım ablam benim.
Şu kitapçıdan çıkanlar kafede gördüğümüz kızlar değil mi?
Evet, bize doğru geliyorlar. Birazdan yanımızdan geçerler.
Sana aldığım bu kitap çok sürükleyici.
Ama ben kitap okumayı sevmiyorum ki abla.
Kitabı eline almıyorsun ki sevesin. Al kokla şu kitabın sayfalarını.
Ay, mürekkep kokuyor bu.
Kardeşim, kitap okumaya devam ettiğinde bu koku sana parfüm kokusundan bile daha sevimli gelecek.
Sen de duydun değil mi abla? Onlar da tıpkı bizim gibi abla kardeşmiş.
Evet, duydum Mutlu. Ah,
Ne oldu? Bir yerin mi ağrıyor?
senin de gördüğün gibi şu hayatta abla olmak ne zor bir şey. Kardeşinin okuyacağı kitabı bile düşünmek zorundasın.
Ah, ah.
Sana ne oldu?
Daha ne olsun abla? Şu hayatta küçük kardeş olmak da çok zor bir şey. Ablanın terziye götürülmesi gereken kıyafetleriyle ilgilenmek zorundasın.
Mutlu, yanlış duymadım değil mi?
Yoksa sen terziye benim kıyafetlerimi mi götürdün?
Onları terziden getirip anneme teslim ettim bile abla.
Canım kardeşim benim. İyi ki sen benim kardeşim olmuşsun.
Saç tokalarını habersiz aldığımda da aynı sözleri duymak isterim ama.
Karıştırma şimdi saç tokalarını. İlle de karıştıracaksın.
<laughs> Karıştır kitap sayfalarını. <laughs>
Bizim Aile. Yazan Yaşar Koca. Yöneten Nisan Kumru.